Merhaba, ben Recep Kartal. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Diğer videomuzda bilgisayarımızın yedeklemeyi göstermiştim. Bu videomuzda ise hangi cihazlara yedek alabiliriz, hangi cihazlar daha güvenilir, ona ilgili konuşmak istiyorum. Normalde hepimiz en çok kullandığı mantık kopya yapıştırla C'den D'ye aktarmaktır. Bilgisayarımıza girip C'deki, yani masadaki evraklarımızı E klasörüne aktarabiliriz. Yani eğer burası daha güvenilir. Çünkü sistem çok zaman C'de hasar görür. E ya da disk hasar görmez. Bunlardan biri ise eğer bilgisayarımızda birden fazla parçam varsa, ben çünkü iki adet disk olduğu için ikisi farklı farklı diskler. Eğer mesela şu anda kullanmış olduğum 2 TB diski eğer ben 2-3 parça bölseydim, yedekleme, videolar, oyunlar diye kısım bölseydim oraya da yedekleyebilirdim. Bunun dışında nereye yedekleyebiliriz? Flash belleğe yedekleyebiliriz, CD yedekleyebiliriz. Bulut teknolojisi kullanmış olduğumuz aparatlara yedekleyebiliriz. Bu teknolojisi nedir diye soracak olursanız, bu teknolojisi verilerimizin başka bir sunucuda bulunması, yani bilgisayarımızdan ait olmayan bir sistem. İstediğimiz yerden istediğimiz bilgiye erişebilip cep telefonumuzdan bile bakabiliriz. Mesela örnek vereyim, benim kullanmış olduğum Netflix yazılım var. Türk Telekom altyapısına sahip 20 GB'lık alan kullanıyorum şu anda. Ücretsiz olarak 4.90 GB kullanmışım şu ana kadar. İçerisinde bütün önemli evraklarım, resimlerim var içerisinde. Yani bilgisayarım çöktüğü zaman şu resmim gitti diyecek resimlerim değil. Çünkü hepsi Netflix olduğunu biliyorum. Şehir dışında bile olsam istediğim resmi cep telefonundan girip bakabilirim. Ki 20 GB'lık alanda çok güzel, çok önemli verilerimizi aktarmış şekildedir. Bunun dışında flash belleğe kopyalayabiliriz. Aynı şekilde kopyala, buradan kopyalayarak buraya yapıştırma mantığını yapabiliriz. Ya da flash belleğe ya da CD yazabiliriz ki ben genelde CD'ye karşıyım. Çünkü iki nedeni var. CD çok fazla hasar görmeye sahip bir sistem. Yani çizilebilir, hasar görebilir, düşebilir, kırılabilir ki biliyorsunuz ufak bir çizgi tüm verilerimiz silinebilir. Ve hafızası o kadar büyük değil. 4 GB'lık bir hafızalık CD var şu anda. Onun yerine bir 18 GB'lık flash belleğe aktarılmasına ya da net disk ortamında aktarılmasına daha açık bakıyorum demek gerekirse. Çünkü en güvenilir o. Çünkü dediğim gibi yani onlarca çoğumuzun da önemli bilgileri falan var, silinebilir. Çünkü diğer videomuzda hafıza kartındaki silinmiş verileri kurtarmayı göstereceğim. Bilgisayarda silinmiş kurtarmış verileri göstereceğim. Bu videomuz bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İnşallah hayırlı olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden arkadaşlar kolay gelsin.